Bekle. Ne yapacağız bugün Masal?
Evet, sarma yapacağız.
Evet. Şimdi bir tane de ben alayım, sana nasıl sarıldığını göstereyim bebeğim. Şimdi yaprağımızı aldık. Ters bir şekilde sar. Bekle bir tane. Şimdi içine birazcık şundan koyduk ya. Hı. Şimdi şu kenarların evet şöyle ortaya doğru komple komple yapabilirsin. İstersen şöyle yap. Yok yok. Komple yapalım şöyle. O oradan değil. Hı. Şimdi nasıl yapacağız biliyor musun? Bak şöyle. Şuradan, buradan, ortasından, şuradan yavaş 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 böyle dolayacağız. Hı. Yavaş bitirme, bitirme. Şimdi şu kenarlarını da içine sok. Şu kenarlarını da biraz, o, o değil, ucunu değil. Şu kenarlarını biraz içine sokuyoruz ve de, çevirmeye devam ediyoruz yavaş yavaş. Ortasından.
Anne, bak daha büyük bir havlu yaptım.
Hmm, bakayım.
Havluyu da şuraya asalım.
Hmm. Şey oldu ama şöyle açıldı biraz. Şu kenarlarını içine sokalım.
Çok saymış.
<laughs> Biraz zormuş değil mi? Sonra biraz sıkı sararsak açılmaz.
Anne, anne biliyor
Bir saniye bebeğim.
Tamam.
musun?
Tamam.
Ben e,
İlk sarmamız böyle oldu.
Ben yiyebilir miyim?
Hayır, pişmeden <laughs> yemeyiz. Şimdi biraz devam edelim.
anne bir de küvetin sapına büyük havlu yaptım.
Bir, bir, bitir iki. Tamam anneciğim.
Onu astım.
İstersen sen al küçük sar. Al küçük sar.
Ben de
Küçük sar. İçten birazcık al.
doğmayı doğma
Bu tarafa doğru. Bu tarafa doğru. Kafasını bu tarafa doğru koyacaksın.
ben yapacaktım.
Ama kafasını bu tarafa doğru koyacaksın ve e, tersini koyacaksın. Heh, tersinden azıcık içine koy şöyle.
Üşüdük mü?
Şimdi bunlar tamam.
Azıcık koysan yeter anneciğim. Çok koyarsak şişer.
Şişer, ben şişmesini istiyorum.
Ama şişerse, hayır ama çok şişerse etrafından diğerlerine de bulaşır. Azıcık koyalım. Hı. Minicik koymamız yeterli. Önce alttan şu kenarları koyuyoruz, değil mi? Tamam, o kadar yeterli olur. Önce kenarlarını toparlıyoruz. Sonra ortasına gelince de kenarlarını toparlıyoruz, değil mi? Önce alt, alttan şuradan.
Toparlıyoruz yine.
Tabii toparlaya toparlaya gidiyoruz ki kenarlarından çıkmasın.
Zor muymuş Masal? Tek tek böyle <laughs> sarmamız gerekiyor değil mi? Tabağının kenarına dursun.
Tastı.
Tabağının kenarına dursun sardıklarım, tencereye koyacağım. Bakayım ne taştı?
Tastı.
Ee, tersten <laughs> yapmışsın çünkü bak. Önce ne yapacaktık? Önce şu kenarlarını alacağız. Tamam. Sonra minik minik böyle çevireceğiz. Sonra şu kenarlarını da içine alacağız.
Ha, hep sen yapıyorsun.
Tamam, bundan sonrasını sen yap. Tamam, bu minik de burada dursun. Sonra bir yenmez, pişmedi o çiğ.
Ben yiyeceğim.
İçindeki pirinçler daha çiğ. Bu küçükleri al sen yap.
En küçüğünü yapacağım. En küçüğünü.
En küçüğünü şimdi nasıl bulacağım? Ah, şu küçük herhalde en küçük.
En küçüğü. En küçüğü bu mu?
Şu an gördüğüm bu. Diğerlerini bilemiyorum.
Ne dedin sen az önce? Telefona mı bak dedin?